Kedilerin ruhsal güçleri ve gizemli yönleri. Kediler, gizemli ve mistik varlıklar. Belki aranızda kedilere yakınlık duyamayan veya korkanlar olabilir ama birazdan anlatacaklarım, tarih boyunca bu gizemli hayvanlara duyulan takdir ve saygının temelinde yatan gizemlere ışık tutacak. Sevgili mistik yolcular, başlamadan önce sizden videolarımızı beğenerek ve paylaşarak bizlere destek olmanızı rica ediyoruz. Ayrıca kitabımız Mistik Yolda Yürümek için bağlantıyı aşağıdaki ilk yorumda paylaşacağım. Okumak için bağlantıdan indirimli olarak alabilirsiniz. Şimdi hazırsanız kedilerin mistik güçlerine doğru bir yolculuğa çıkalım. Kediler, mistik rehberlik için birçok kültürde kullanılan önemli bir simgedir. Onların hareketleri, davranışları ve zekaları insanlar için birçok önemli anlam taşır. Bu nedenle birçok insan kedileri mistik rehber olarak görür ve onların davranışlarından birçok farklı şekilde yararlanır. Örneğin kedilerin sessiz hareketleri, insanların meditasyon ve içsel yolculuklarda kullanabilecekleri bir rehberdir. Kediler sessizce hareket ederek insanların zihnindeki karmaşayı azaltabilir ve huzurlu bir ortam yaratır. Ayrıca kedilerin özgürlükleri ve bağımsızlıkları, insanlara kendi hayatlarının kontrolünü ele almak ve özgürlüklerini korumak konusunda ilham verir. Kedilerin davranışları insanların düşünce süreçlerine de rehberlik edebilir. Örneğin bir kedinin yavaşça hareket ederek avını izlemesi, insanların sabır ve azimle hedeflerine ulaşmalarına yardımcı olabilir. Ayrıca bir kedinin herhangi bir şeyi izlerken gösterdiği dikkat, insanlara bir konuya odaklanmak ve odağı kaybetmeden çalışmak konusunda ilham verebilir. Peki ama tarih boyunca kedilerde hangi gizli güçler olduğu fark edilmişti? Şimdi ilk önce Antik Mısır'a ve ardından İslam kültüründe kedilere nasıl değer verildiğine bakalım. Antik Mısır'da kediler. Tarihin en ilginç uygarlıklarından biri olan Antik Mısır uygarlığının kedilerle ilişkisi oldukça özeldir. Araştırmalar kedilerin Mısır'da yaklaşık 4000 ila 4500 yıl önce evcilleştirildiğini gösteriyor. Antik Mısır uygarlığı kedileri ilk evcilleştiren uygarlık olarak bilinir. Mısır'da kediler başlangıçta fare ve diğer zararlıları avlamak için tarlalarda ve depolarda serbest bırakıldı. Bu durum zamanla kedilerin insanlarla birlikte yaşamaya başlamasına neden oldu. Ancak zamanla kedilerin ruhsal güçleri ve mistik özellikleri keşfedildi.
Bu sebeple Mısır halkı kedileri kutsal varlıklar olarak görmeye başladılar. Antik Mısır mitolojisinde çeşitli tanrıların kedilere benzediği ve bazı tanrıların kedilerin sembolü olarak kullanıldığı görülür. Tanrıça Bastet kedilerle bağlantılı görülürdü ve evlerde heykelleri tutulurdu. Bastet genellikle bir kadın bedeniyle ve bir aslan başıyla temsil edilirdi. Bu ikonografi onun aslan gücüyle birleşen dişil enerjiyi ve anneliği sembolize ederdi. Bastet, Mısır mitolojisinde evlerin koruyucusu olarak kabul edilirdi ve aileleri ve evleri kötü enerjiden koruduğuna inanılırdı. Aynı şekilde kedilerin en önemli ruhsal gücünün bulunduğu ortamı negatif enerjiden ve kötü ruhlardan arındırma özelliği olduğuna inanılırdı. Bu sebeple tapınaklarda ve evlerde kedi beslenirdi. Kötü enerjiler ve ruhlar kedilerin bulunduğu alana giremez veya orada barınamaz diye düşündükleri için onları koruyucu bir varlık olarak kabul etmişlerdi. Antik Mısırlıların kedileri mumyalama nedenlerinin ölülerin ruhlarına rehberlik edecekleri inancı olduğu düşünülmüştür. İslam'da kediler. İslam kültürü kedileri temiz ve mübarek hayvanlar olarak kabul eder ve bu nedenle kedilerin mistik ve ruhsal güçleri olduğuna inanılır. Müslümanlar kedilerin evlerdeki varlıklarının insanları kötü enerjilerden koruduğunu düşünürler ve kedileri temiz hayvanlar olarak gördükleri için saygı duyarlar. Hz. Muhammed'in birçok hadisinde kedilerin sevgi, merhamet ve temizlik gibi değerleri temsil ettiği söylenir. Bir hadiste bir kadının kediyi öldürdüğü için cehenneme gideceği belirtilir. Ayrıca bir başka hadiste bir adamın bir kediye su vermesi için bir kova su alması ve kedi suyu içene kadar beklemesi gerektiği anlatılır. Ayrıca Hz. Muhammed'in kendisinin de Muezza veya Zübeyir adını verdiği bir kedisi olduğu söylenir. Bir gün kedisinin ceketinin üzerinde uyuduğunu görür ve namaza gitmesi gerektiği için kediyi uyandırmadan ceketinin o kısmını kestiği söylenir. Ayrıca rivayetlerde her gün eve döndüğünde kedisine su ve yemek vermek için özen gösterdiği söylenir. Onun kedilerle olan bu örnek ilişkisi İslam kültüründe de kedilere büyük sevgi ve saygının doğmasına zemin hazırlamıştır. Türklerin kedilerle özel ilişkisi. Türk milletinin kedilerle eskiden gelen merhamete ve sevgiye dayalı bir ilişkisi var. Kedilerin mübarek olduklarına inananlar onları evlerinde, bahçelerinde ve hatta iş yerlerinde beslerler. Onların maddi bereketi arttırdıklarına ve negatif enerjiden bulundukları ortamı arındırdıklarına inanılır. Türkiye'nin sokaklarında kedilere mutlaka su ve yemek verenler vardır.
Zor durumda olan kedilere de yardım edilir. Bu durum yeni değil, oldukça eski bir gelenek gibidir. Kedilere bazı mistik özellikler de verilmiştir. Çoğunlukla yanlış yorumlanan bir inanç, kara kedilerin uğursuzluk getirdiği yönündedir ama aslında o inancın özünde kara kedilerin tam aksine uğursuzluğu kaçırdığı, kötü enerjileri def ettiği şeklindedir. Özellikle kara kedilerin bu amaçla evlerde beslenmesi tercih edilmelidir. Kara kediler ayrıca ev halkının sağlığını korur ve hane halkındaki bahtsızlığı yok eder. Bunun yanında Türkler kedilerin 9 canı olduğuna inanırlar ve ölüme bile karşı koyabilen şanslı hayvanlar olduklarını düşünürler. Günlük tabirlerinde de kedi gibi dört ayağı üstüne düşmek deyimiyle kedilerin şanslı olduklarına vurgu yaparlar. Kediler evde yemeklerini acele etmeden yavaş yiyorlarsa o evde huzur ve bereketin kalıcı olacağına inanılır. Eskiden uygulanan ve şu anda çok bilinmeyen bir inanışta kedilerin şifa kaynağı olarak görülmesi ve bebeklerin üzerine yatırılmasıdır. Türk halk kültüründe bebeklerin sağlıklı büyümesi ve rahat uyuması için kedilerin üzerine yatırılmasının faydalı olduğuna inanılır. Özellikle bebeklerin karın ağrısı veya huzursuzluk durumlarında kedilerin bebekleri sıcaklığı ve titreşimiyle rahatlattığı düşünülür. Şu anda Batı'nın çok ilgi gösterdiği kedilerin şifa verdiği düşüncesi, Türklerin eskiden beri bildiği ve hatta uyguladığı bir yöntemdir. Türk halkı kedilerin sıcaklığıyla birleşen mırıltılı titreşimlerinin özellikle ağrı gidermede, romatizmal hastalıklarda, strese bağlı psikolojik rahatsızlıklarda, kulak iltihabı ve iltihaplı hastalıklarda şifalı olduğunu bilirler. Bu noktada ben de kendi kedimden bir örnek vermek isterim. 12 yaşındaki kedim Miu ne zaman ağrım olsa tam ağrıyan bölgeye gelip patileriyle masaj yapar. Masajı bittiğinde yine o bölgenin üzerine uzanır ve bir süre uyuklar. Böyle yaparak ağrımı geçirdiğine defalarca şahit oldum. Evde başka kedilerim de olmasına rağmen en yaşlısı olan Miu'muz bilgelik dolu bir enerji yayar. Yalnız bunu sadece Cem ile bana gösterir ve diğer kedilerle arası hiçbir zaman iyi olmamıştır. Bizden başka tüm canlılara mesafeli bir duruşu vardır. Ona da bu videomuz aracılığıyla şifa veren muhteşem enerjisi için çok teşekkür ederiz. İyi ki bizi seçip hayatını bizimle paylaşıyorsun Miyucuğum. Hep sağlıklı ve mutlu kal. Kediler ölüleri görebilir mi?
Başlık biraz ürkütücü görünse de bu konuyu anlatmamız iyi olur diye düşündük. Pek çok farklı kültürün halk inanışlarında kedilerin bir insanın öleceğini anladığı ve hatta öldükten sonra ruhlarını görebildiklerine inanılıyor. Örneğin İskoçya'da kedilerin ölülerin ruhlarını görebildiği düşünülür. Eski bir İskoç efsanesine göre bir adam ölürse kedisi yatağının başında oturur ve ölü adamın ruhunu bekler. Kedi ruhu görebilir ve gölgenin şeklini takip ederek ölü adamın ruhunu öldüğü yerden ruhların dünyasına kadar götürür. Benzer şekilde İngiliz halk inancında kedilerin hayaletleri görebildiği düşünülür. Hayaletlerin varlığını hissettiren işaretlerden biri, kedilerin aniden uyanarak huzursuz davranışlar sergilemesidir. Buna kedi hayaleti görüyor denir. Kediler birden irkilir ve karanlık bir noktaya gözlerini sabitlerler. Bu davranışlarının onların ruhları görebildiklerine dair inanışlara katkısı olmuştur. Burada şunu belirtmek isterim ki kedilerin koku alma ve duyma duyuları bizim 5 katımız gücündedir. Dolayısıyla bizim duyamadığımız sesleri duymaları onların irkilmesine neden olur. Her irkilme ve dikkatle dinleme hareketinin bu şekilde yorumlanması doğru değildir. Yalnız burada şunu da belirtmek isterim ki kediler bizim göremediğimiz enerjileri de fark edip hissederler. Bazen gözleriyle bu enerjileri takip edebilirler. Bunların ruhlar olmadığı, farklı frekansa sahip varlıklar olduğunu düşünüyorum. Bazen enerjinin iyi veya kötü çok yoğunlaşması, onun bir varlık gibi hissedilmesine neden olur. Kediler bu yoğunlaşmış enerjileri görebiliyorlar. Sizden çıkan düşünsel enerjilerin yoğunlaşmış birikintilerini de fark edebiliyorlar. Sizin enerji alanınızı yani auranızı görebiliyorlar. Gözleri bizlerden daha ince enerjileri görebilme yetisine sahip. Eve gelen insanlara farklı tepkiler vermeleri insanların auralarını görebilmelerindendir. Aurada fark ettikleri karanlık alanlardan hoşlanmayan kediler o kişiden uzak durmak isteyebilirler. Auradaki yırtık alanlar da dikkatlerini çeker ve bazen bu durum onları öfkelendirebilir. Tam aksine o insanların auralarında uyumlu güzel titreşimler de bu hayvanların o insanlara çekilmesine neden olur. Kedilerle uyumlanan insanların auralarında bir değişiklik olduğunu da düşünüyorum. Kedi besleyen ve kedilerle uyumlanan insanların aurasında farklı bir çekim alanı oluşuyor. Bu durumda yabancı kedilerin onlara daha rahat yaklaşmalarına neden oluyor.
Bu videoda kendi hayatımdan da örnekler vermek istiyorum. Çünkü kendimi bildim bileli kedilerle çok yakın bir ilişki içindeyim. Anne ve babamın kedilere mesafeli olmalarına rağmen çok küçük yaşta kedileri adeta severek dünyaya geldim. Zamanla onları da kedi beslemeye ikna ettim ve onların da çok içten birer kedi severlere dönüştüklerini gördüm. Babamın erken yaşta vefatından sonra şu anda hayatta olmayan kedimle bir gece yaşadıklarım çok ilginçti ve bu konu başlığıyla örtüşüyor. Babamın vefatının 3 veya 4. ayında bir gece salonda kedim, köpeğim ve ben oturuyorduk. Köpeği babamın ölümünden sonra almıştık ve çok küçük ve tatlı bir teriyerdi. Gece geç bir saatti ve hepsi uyukluyordu. Ben de televizyon seyrediyordum. Kedim birden sıçrayarak uyandı ve babamın her zaman oturduğu koltuğa doğru bakmaya başladı. Gözleri heyecanlandığını gösteriyordu çünkü simsiyahtı. Kedilerin gözleri heyecanlandıklarında veya bir şeye odaklandıklarında simsiyah olur. Onun baktığı nokta babamın her zaman oturup gazetesini okuduğu koltuktu. Bu arada köpek de uyandı ama birden ayağa fırlayıp aynı noktaya bakarak havlamaya başladı. Köpeğimiz yabancı gördüğü zaman yaptığı şekilde heyecanla havlarken kedimiz ayağa kalktı ve yavaşça koltuğa yaklaştı. Her ikisi de benim göremediğim bir enerjiye dikkatle bakıyorlardı. Kedim babamı tanıdığı için olsa gerek oldukça sakince o noktaya bakıyordu. Hatta bir iki kez gözlerini kırpıştırdığını ve sevgiyle odaklanarak baktığını fark ettim. Köpeği ise kucağıma alıp sakinleştirmeye çalıştım. O yabancı bir enerjiye doğal olarak havlayarak tepki veriyordu. 5 dakika kadar süren bu durum yavaşça sona erdi. Bir müddet sonra kedim gözlerini çevirdi ve tekrar yattığı yere geri dönerek uyumaya başladı. Köpek de kediyle hemen hemen eş zamanlı olarak sakinleşti. Ben de koltuğun oraya bakarak, "Babam hoş geldin. Gördüğün gibi her şey yolunda ve biz çok iyiyiz. Seni çok seviyorum, bizi merak etme" dedim. Gelen ruh varlığını rahatlatmak ve her şeyin yolunda olduğunu belirtmek çok önemli. Onun huzurla yolculuğuna devam edebilmesi için bu konuşmanın yapılmasını tavsiye ederim. Ruhun geçişini ve yolculuğunu kolaylaştıracak düşüncelerin ve sözlerin onlara iletilmesi burada kalanların görevidir. Dua aslında bu niyetle yapılmalıdır. Kedilerle meditasyon yapmanın güzelliği. Budist kültüründe kedilerin meditasyon yapma ve zihni sakinleştirmede önemli rol oynadığı düşünülür. Bazı Budist tapınaklarında ve manastırlarda kediler serbestçe dolaşır ve meditasyon yapanları rahatlatır.
Kedilerin sakinlikleri ve dikkatlerini bir noktaya odaklama yetenekleri, meditasyon pratiğindeki hedeflere benzerlik gösterir. Kedilerin meditasyon yaparken bir şeye ciddi anlamda odaklanmışken, dua veya ibadet ederken insanlara yakınlaştıklarını biliyoruz. Varlıklarının meditasyonu veya ibadeti bozmadığını ve tam aksine güzelleştirdiğini söyleyebiliriz. Kediler özellikle bu anlarda yanınızda bulunmak isterler. Daha önce de dediğim aura görebilme özelliği olan kediler bu anlarda zihninizin dinginleştiğini fark eder ve sizden yayılan güzel enerjileri paylaşmak isterler. Dikkatinizi vermek istediğiniz bu tarz tüm çalışmalarda kedilerin varlığının size yardımcı olacağını söylemek isterim. Ben de mistik yol videolarımızı çoğunlukla onların enerjilerinden destek alarak yazıyorum. Kediler eve bereket ve huzur getirir mi? Bu sorunun cevabı kesinlikle evet. Kediler rahatlarına çok düşkün ve yemek yemeyi seven hayvanlardır. Yedikleri şeyin en yüksek kalitede olmasını severler ve isterler. Su kaplarının her gün yenilenmesi ve evin düzenli olmasından hoşlanırlar. Kediler niyet enerjileri çok güçlü varlıklardır. Bu sebeple kendi rahat ve keyifli yaşama isteklerini eve yansıtacaklardır. Kedilerin güçlü niyet enerjisinin evinizdeki yansıması bolluk ve bereket olacaktır. Onların mama kaynağının kesilmemesi niyeti o kadar güçlüdür ki para akışınızda artışlar görebilirsiniz. Kedinize kaliteli mama yedirin. Bilin ki onun şansı ve niyeti size de o mamayı almanın ötesinde bir bereketin akmasını sağlayacaktır. Kedinizi ne kadar rahat ettirirseniz siz de o denli rahata kavuşursunuz. Bundan bu kadar kesin bahsetmemin nedeni birebir yaşadıklarımdan kaynaklanıyor diyebilirim. Hatta ne kadar çok kedinin mutlu mırıltılı enerjisini yanıma alırsam o kadar bereketim ve şansım artıyor diye düşünüyorum. Kedi beslerken onlara karşı cömert olun. Şansınızın iyi yönde döndüğüne şahit olacaksınız. Sevgili mistik yolcular, bu videomuz yeterli beğeniyi görürse diğer çok sevdiğimiz hayvan canlar için de bir seri halinde video yapmayı düşünüyoruz. Bu videomuzu seyreden herkesin beğeni yapmasına, kanala abone olmasına ve sevdikleriyle paylaşmasına niyet ediyorum. Kedilerim adına bu niyetim kabul oldu bile. Sevgi ve ışıkla kal.